Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine bir video ile karşınızdayım. Bu sefer çok güzel bir mor lahana salatası var videomuzda. Ben çok beğendim, sizin de beğeneceğinize inanıyorum. Onun için de bir videosunu alayım dedim. Gelelim malzeme listemize. Mor lahana salatamız için gerekli olan malzemelerimiz şunlar. Yarım adet orta boy mor lahana, 2 adet havucumuz, limon, bir tutam maydanoz, bir küçük kase haşlanmış mısır, 7-8 yemek kaşığı süzme yoğurt, arzuya göre sarımsak ya da sarımsak koymak istemezseniz bir yemek kaşığı mayonez de koyabilirsiniz. Tuzumuz ve zeytinyağımız tabii ki. İlk olarak lahanamızı ince ince kıyalım. Lahanamızı kıydık. Şimdi lahanamızı bir tavaya alacağız ve üzerine biraz zeytinyağı katıp 7-8 dakika soteleyeceğiz. Hemen hemen 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı katmamız yeterli arkadaşlar. 2 adet havucu da robottan geçirdim. Rendeleyebilirsiniz de, robottan da rendeleyebilirsiniz. Benim robotum biraz eski, en az 30 yıllık, belki fazlası da vardır. Ama çok güzel iş görüyor hala. Biraz öldürelim, iyice ölmesinler, yani çok hafif tensinler. Ondan sonra biraz da havuçları ilave edeceğim. Onlarla beraber de 4-5 dakika soteleyeceğim. Sonra soğumaya bırakacağım. Havuçlarımızı da ilave ettik. Şimdi beraber de 4-5 dakika soteleyelim.
Lahanamız sotelenirken kısık ateşte tabii arkadaşlar bir diş sarımsağı rendeliyorum. Şimdi yoğurtlu sosunu hazırlayacağım. Yoğurdunu katalım. Biraz tuz, arzu ettiğiniz kadar ve biraz da limon suyu sıkalım. Bu da göz kararı. Ortalama bir tatlı kaşığı diyelim. Ve bu sosu güzelce karıştıralım. Evet, yoğurtlu sosumuz da hazır. Şimdi maydanozlarımız kaldı. Bu arada ocağın altını kapattım. Şimdi soğumaya bıraktım lahana ve havucu. Maydanozları da ince ince kıyayım. Çok da ince olmayacak tabii. Birazcık daha belirgin olsun içinde maydanozlar. Evet. Bu da hazır. En son bütün malzemeleri buluşturması kaldı. Evet. Şimdi sırada salatamızın son dokunuşları var arkadaşlar. Havuç ve lahana karışımımızı soteledik, soğuttuk. Şöyle aldım. Üzerine maydanozun birazını süslemek için ayıracağım. Şöyle yeter. Mısırımızı katalım. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi de sıra yoğurdumuzda. Spatula ile çok güzel temizleniyor böyle kaseler.
Evet, karışımımız hazır. Şimdi sıra servisimize geldi. Ben bu sefer şöyle yapmak istiyorum. Evet, salatamız servise hazır. Şöyle maydanozla bir dokunuş da yaptıktan sonra yemeğe hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.